Huzura Yolculuk kanalımıza destek vermek için lütfen abone olun.
Selam olsun gönül dostları. Bugün sizlerle birlikte insanlık için bir meşale, bir hidayet rehberi olan İslam'ın temel gerçeklerine doğru bir yolculuğa çıkacağız. Allah'ın insanlığa gönderdiği bu son ve evrensel din, tıpkı gökyüzünü aydınlatan güneş gibi, hem dünya hayatımızı hem de sonsuz ahiret yolculuğumuzu aydınlatmayı amaçlar. Kur'an-ı Kerim, o eşsiz ilahi kelam ve Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'in sünneti bizlere bu kutlu yolda rehberlik eder. Unutmayalım ki İslam sadece bir inanç sistemi değil, aynı zamanda bir yaşam biçimidir. Bu yaşam biçimi, insanın yaratılış amacını anlamasına, Allah'a karşı sorumluluklarını bilmesine ve tüm insanlarla adalet, merhamet ve dürüstlük temelinde bir arada yaşamasına vesile olur. Şimdi gelin, hep birlikte bu kutlu yolun taşlarını, İslam'ın temel gerçeklerini daha yakından tanıyalım. İslam'ın en temel gerçeği, kalbimizdeki en sağlam kaledir tevhid inancı. Allah birdir, eşi ve benzeri yoktur. O yaradandır, rızık verendir, evrenin tek hakimidir. Kur'an-ı Kerim'de buyrulur, de ki, O Allah'tır, ondan başka ilah yoktur. Allah samettir, her şey ona muhtaçtır, o hiçbir şeye muhtaç değildir. O doğurmamış ve doğmamıştır, hiçbir şey ona denk değildir. Tevhid inancı, hayatımızın pusulasıdır, bizi doğru yola yönlendiren ışıklı bir deniz feneridir. Kalplerimizi Allah'a yöneltelim, O'nun birliğine sığınalım. Çünkü gerçek huzur ve mutluluk, yalnızca O'na teslim olmakla mümkündür. İslam, Allah'ın insanlığa gönderdiği peygamberlerin sonuncusu olan Hazreti Muhammed'in getirdiği mesajı kabul eder. O, insanlık için bir rahmet peygamberi, karanlıklardan aydınlığa çıkan bir yol göstericidir. Hazreti Muhammed insanlığa Kur'an'ı tebliğ etmiş ve onunla örnek bir hayat sergilemiştir. O, bize yalnızca Allah'a kulluk etmeyi, O'nun emirlerine uymayı ve insanlığa karşı merhametli olmayı öğretmiştir. Kur'an'da şöyle buyrulur: Andolsun Allah'ın Resulü'nde sizin için, Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı uman, Allah'ı çokça anan kimseler için güzel bir örnek vardır. Peygamber Efendimiz yalnızca sözleriyle değil, aynı zamanda davranışlarıyla da bize örnek olmuştur. Onun hayatı, Kur'an ahlakının bir yansımasıdır.
Adaleti, merhameti, cesaret ve tevazuyu kendi yaşamında somutlaştırmıştır. Bize düşen görev ise, onun öğrettiği gibi yaşamak, sünnetine sarılmak ve onun yolundan ayrılmamaktır. Çünkü o bizi Allah'ın rızasına götürecek en doğru yoldur. Unutmayalım ki Peygamber Efendimiz'e olan sevgimiz, imanımızın bir gereğidir. Onu anmak, öğütlerini hayatımıza geçirmek, bizim için en büyük şereftir. İslam, ahiret inancını temel bir gerçek olarak kabul eder. Bu dünya sadece bir imtihan yeridir ve sonsuz hayat ahirette başlayacaktır. İnsan, bu dünyada yaptığı her şeyden hesaba çekilecek ve yaptıklarının karşılığını görecektir. Bu inanç, insanı sorumluluk bilinciyle yaşamaya yönlendirir. Çünkü biliriz ki her yaptığımızın hesabını vereceğiz. Kur'an'da şöyle denir: Kim zerre kadar iyilik yapmışsa onu görür. Kim de zerre kadar kötülük yapmışsa onu görür. Ahiret inancı bizim için bir umut kaynağıdır. Çünkü biliriz ki bu dünyada yaşanan haksızlıklar, zulümler, acımasızlıklar cezasız kalmayacaktır. Adalet mutlaka tecelli edecek ve herkes hak ettiğini bulacaktır. Bu inanç, bizim vicdanlı, adil ve merhametli bireyler olmamızı sağlar. Çünkü biliriz ki yalnızca Allah'a karşı değil, aynı zamanda birbirimize karşı da sorumluyuz. Ahiret inancı, bize bu dünyanın geçici zevklerine aldanmamayı, kalıcı olana yönelmeyi öğretir. Unutmayalım ki gerçek hayat, ahiret hayatıdır ve bizleri orada sonsuz bir mutluluk ya da azap beklemektedir. Seçim bizim elimizde. Hadi gelin, ahiret gününü unutmadan salih ameller işleyelim ve Allah'ın rızasını kazanalım. İslam, insanın yalnızca Allah'a ibadet etmesini ve ona kulluk etmesini emreder. Namaz, oruç, zekat ve hac gibi ibadetler, insanın Allah'a olan bağlılığını pekiştirir ve onu manevi olarak arındırır. Tıpkı bir ağacın kökleri gibi, ibadetler de bizim manevi dünyamızı besler, güçlendirir. Namaz, Allah'a olan şükrümüzü ifade etmenin, onunla iletişim kurmanın ve gündelik hayatın karmaşasından uzaklaşarak huzur bulmanın bir yoludur. Oruç, nefsimizi terbiye etmenin, sabrı öğrenmenin ve yoksulların halini anlayarak empati kurmanın bir vesilesidir.
Zekat, malımızın bir kısmını ihtiyaç sahipleriyle paylaşarak toplumsal dayanışmayı güçlendirmenin ve malımızı temizlemenin bir yoludur. Hac ise, dünyanın dört bir yanından gelen Müslümanların bir araya gelerek Allah'a olan bağlılıklarını ve birlik ve beraberliklerini gösterdikleri kutsal bir yolculuktur. İbadetler, insanın bencillikten uzaklaşarak Allah'a ve topluma karşı sorumluluklarını hatırlamasını sağlar. Kur'an'da şöyle buyrulur: Ben cinleri ve insanları yalnızca bana kulluk etsinler diye yarattım. Unutmayalım ki ibadetler sadece bir takım ritüeller değil, aynı zamanda kalplerimizi Allah'a yaklaştıran, ruhlarımızı arındıran ve hayatımıza anlam katan manevi değerlerdir. İslam, adaleti ve merhameti esas alır. Bu iki kavram, toplumsal hayatın temel taşları gibidir. Adalet, herkese hakkını vermeyi, eşitlik ve dengeyi sağlamayı ifade eder. Merhamet ise, başkalarının acılarına duyarlı olmayı, yardımsever olmayı ve affedici olmayı gerektirir. İslam, insanlar arasında ırk, cinsiyet, statü gibi farklılıklara bakılmaksızın, herkese adaletle davranılmasını emreder. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed, merhamet etmeyene merhamet olunmaz buyurarak, insanların birbirine karşı şefkatli ve adil olmasını öğütlemiştir. İslam, zulme karşı durmayı ve mazlumun yanında olmayı bir görev olarak görür. Çünkü zulüm, toplumu kemiren bir hastalıktır ve sessiz kalındığı takdirde hızla yayılır. Adalet ve merhamet, birbirini tamamlayan iki kavramdır. Adalet olmadan merhamet, ayrımcılığa dönüşebilir. Merhamet olmadan adalet ise acımasızlığa yol açabilir. İşte bu yüzden İslam bu iki kavramı bir arada ele alır ve insanları hem adil hem de merhametli olmaya davet eder. Unutmayalım ki adalet ve merhamet bir toplumun en önemli değerleridir. Bu değerlere sahip çıktığımız sürece daha huzurlu, daha yaşanabilir bir dünya kurabiliriz. İslam, ilme ve bilgiye büyük önem verir. Kur'an'ın ilk emri oku. Alak suresi doksan altı bir olmuştur. Bu emir, bilginin önemini gösterir. İslam, düşünmeye ve bilgiye ulaşmaya teşvik eder. Bilgi insanın ufkunu genişletir ve gerçeğe ulaştırır. Bilim ve din, İslam'da birbirini tamamlar. Bilim, Allah'ın kudretini anlamak için bir araçtır. İslam, bilgiye ulaşmak için her yolu mübah sayar. Önemli olan, bilginin doğru kaynaklardan elde edilmesidir.
İlim Çin'de bile olsa gidin, alın. İlim öğrenmek, her Müslümanın üzerine farzdır. Bilgi bizi doğru yola iletir ve hayatımızı anlamlı kılar. İslam dünyası ilim ve bilgiye verdiği önemle liderlik etmiştir. İlim sonsuz bir deniz gibidir. Bilgiye ulaşmak için çabalamalıyız. Bilgi, karanlıklardan aydınlığa açılan bir kapıdır. Ve böylece İslam'ın temel gerçeklerine doğru yaptığımız bu yolculuğun sonuna geldik. Gördük ki İslam, insanı hem dünya hem de ahiret mutluluğuna ulaştırmayı hedefleyen bir yaşam rehberidir. Tevhid inancı, peygamberlik, ahiret, ibadet, adalet ve ilim gibi temel gerçekler, insanın hem Allah'la hem de çevresiyle olan ilişkisini düzenler. İslam, insana sorumluluk bilinci aşılayarak, onu erdemli bir hayat yaşamaya davet eder. Bu gerçekler, insanın hem bireysel hem de toplumsal hayatında huzur ve barışı sağlamayı amaçlar. Unutmayalım ki İslam'ın özü, Allah'a iman, ona kulluk ve insanlığa hizmet etmektir. Bu üç temel üzerine kurulu bir hayat yaşayabilirsek,